İzâ mâte hamilul Kur'âni evhallahu teâlâ ilel ardı ellâ te'kül lahmehu. Kâlet ilahi keyfe âkülü lahmehu ve kelâmüke fî cevfihi. Cabir radıyallahu anh'ten. Efendim bu herkese müjde değil, hafızlara müjde. Ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifinde? İzâ mâte hamilil Kur'an. Kur'an-ı Kerim'i taşıyan, hameli Kur'an'dan olan, yani hafız demek. Hafızasında taşımak. Yoksa eline mushafı almış, cüz kesesinde omuzuna taşıyor, o değil. Ezberlemiş olan hamili Kur'an. Öldüğü zaman, hameli Kur'an'dan, hafızlardan birisi öldüğü zaman evhallahu ilel ardı. Allah yeryüzüne vahyeder. Toprağa, yeryüzüne vahyeder ki ellâ te'kül lahmehu. Bu kulumun etini yeme. Çürütme bu kulumun etini. Olduğu gibi kalsın kabirde. Toprak olmasın. Kâlet ilahi keyfe akülü lahmehu. Toprakta cevap olarak der ki, ey benim Rabbim, ben onun etini nasıl yiyebilirim, çürütebilirim ki ve kelâmüke fî cevhihi. Senin kelamın onun içindeyken ben onun ne cesaretle nasıl çürütebilirim? Mümkün mü? Çürütmem, çürütemem. Yani çünkü senin kelamını ezberlemiş, hafızasında o var demek oluyor. Şimdi Sasani hükümdarları arasında Enuşirvan veya Nuşirevan adlı adaletli bir hükümdar varmış. Adaletiyle tanınmış, yani Enuşirvan'ı adil derler tarih kitaplarında. Peygamber Efendimiz'den biraz önce yaşamış. Yani görmemiş, o çağa yetişmemiş. Peygamber Efendimiz'in zamanındaki Sasani hükümdarı Peygamber Efendimiz'in elçisini öldürmüş, mektubunu yırtmış. O kafir. O yırtmış mektubu. Allah da o mektubu yırtıp parçaladığı gibi Allah da onun mülkünü parça parça etsin diye beddua etmiş. O Sasani hükümdarı, bilmem 5. Şapur mu ne adı, efendim, o kafiri oğlu öldürüyor. Allah'ın şeyine bak. Peygamberin bedduasına uğradığı için oğlu katletmiş. Ondan sonra da mülkü parça parça, o Peygamber Efendimizin mektubunu yırttığı gibi parça parça parçalanmış. Şimdi bu Enuşirvan Adil efendim şey yapmış. Yani ava çıkmış da yemek pişirmişler. Avladıkları avı odunla pişirmişler. Tuz lazım. Karşı köyden gidin alın tuzu demiş ama parasıyla alın demiş. Efendim demişler, tuzdan ucuz bol ne var yani, tuza da para mı? Yo demiş. Yani hükümdar tebaadan parasız tuz alırsa ne olacak diye, parasız tuz alırsa hükümdarın memurları halkın derisini yüzer demiş.
Ondan öyle gördüler mi? Fırsat buldular mı? Derisini yüzer. Parasıyla alacaksınız. Böyle adaletliymiş. Şimdi hadis-i şerifte geçiyor ki adaletli hükümdarla ilmiyle amil olan alimin etini toprak yemez. Yani çürümez. İlmiyle amil olan. Burada da Kur'an'ı ezbere bilen deniliyor. Tabi demek ki Kur'an-ı Kerim'i bilip de onunla amel etti mi Kur'an'ı taşıyan insan oluyor. Kur'an'ın ehli olmuş oluyor insan. Şimdi Müslümanın kabri açılmaz ama Harun-ur Reşid'in yanında bu hadisi şerifi okumuşlar. Okuyunca demiş ki ya şu ilmiyle amil Müslüman alimin kabrini açamayız ama adaletli hükümdarın da madem toprak yemiyormuş, acaba yemiyor mu? Şu Nuşirevan'ın kabrini açalım demiş. O şey ya, İslam'dan önce gelmiş birisi. Onun kabrini bir açalım bakalım demiş. Efendim açmışlar bu hadisi şerifi okuduktan sonra, yani Harun-ı Reşid'in yanında alimler okumuş bu hadisi de onun üzerine açmışlar, bakmışlar ki terü taze aynen duruyor. Hocamız cennet mekan anlatmıştı. Gelmişler demişler ki Süleymaniye'de kabirlerin yerini naklediyoruz. Sizin hocanızın da kabrini şu tarafa alacağız. Gelin cenazenin naklinde bulunun demişler. Hocamız kendisi de gitmiş oraya. O kendisinden halvet çıkarttığı Mustafa Feyzi Efendi ve diğer efendim şeyler. İşte böyle sanki diyor idi, böyle canlı gibi teni şeyi o kadar sene geçtiği halde hiçbir şey olmamıştı diyor. Oradan aldık diyor, öbür tarafa, öbür kabre yatırdık diyor. Neden? İlmiyle amil olan, ehlullah olan, ehli Kur'an olan insanların hakikaten demek ki toprak çürütmüyor. Allah'ın böyle hikmeti. 9. hadisi şerif. İzâ mâtetil mer'atü ma'ar ricâli leysa ma'ahum imre'etun gayraha evir racülü ma'an nisâi leysa ma'ahunne gayruhu fe innehumâ yüteyemmemâni ve yudfenâni ve humâ bi menzileti men lâ yecidül mâ. Bir seyahat esnasında bir kadın ölse, o kafilede başka hiç kadın yok onu yıkayacak. Hep erkekler var. Öldü kadın, bir tek kadındı, öldü. Yahut da efendim bir kafile, başka kafile ki hep kadınlar var, bir başlarında bir adam vardı, öldü. Şimdi böyle ikinci bir adam yok ki onu yıkayacak. Birincisinde bir kadın yok ki o ölen kadını yıkayacak. İkincisinde bir adam yok ki bu ölen adamı yıkayacak. Bu durumda teyemmüm ettirilir. Çünkü bu cenazeler efendim suyu bulamamış hükmünde sayılırlar diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
10. hadisi şerif İzâ mittu ene ve Ebu Bekrin ve Umeru ve Usmanu fe in istata'te en temute femut. Muhatabı olan zata Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki ben vefat ettiğim zaman, Ebu Bekir de vefat ettikten sonra, Ömer de vefat ettikten sonra, Osman da vefat ettikten sonra artık sen de ölmeye gücün yeterse sen de öl. Böyle buyurmuş. Ben, Ebu Bekir, Ömer, Osman öldüğümüz zaman, öldükleri zaman artık sen de ölmeye gücün yeterse sen de öl. Allahu alem bunun manası ne? Yani o zaman çok fitneler çıkacak, karışacak işler. Efendim, bazı insanlar o tarafı tutacak, bazı insanlar bu tarafı tutacak, bir şeyler olacak demek. Hakikaten de Hazreti Osman Efendimiz'i şehit ettiler. Hazreti Ömer Efendimiz de şehit etti. Ebu Lü'lü isimli bir mecusi, ateşperest köle hançerle de şehit oldu Ömer Efendimiz. Osman-ı Zinnüreyn Efendimiz'i kargaşa çıktı, anarşi çıktı. Efendim öyle şehit ettiler Kur'an okurken. Hatta okuduğu Kur'an'ın üzerine kanları damladı. O Kur'an-ı Kerim bizim müzelerde yani. Ve Emeviler yani bazı aile mensupları o kadar düşmanlık etmişler ki kaç gün cenazesini kaldırtmamışlar. Hışımlarından, kızgınlıklarından yani. Halbuki Aşere-i Mübeşşere'den Peygamber Efendimizin damadı, iki kızı ile evlilik nasip olmuş, Zinnureyn lakabını almış. Çok fitneler çıktı. Öldürenler katil tabii. Efendim ondan sonra da çok hadiseler çıktı. Birçok insanlar yalan yanlış işler yaptılar tabii. Bu hadis-i şerifte bak Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ben öldüm mü? Ebu Bakır öldü mü? Ömer, Osman öldü mü? Ondan sonra gücün yetiyorsa sen de öl. Çünkü karma karışık işleri görmektense, bir tarafı tutup da günah işlemektense, ahirette vebal altında kalmaktansa iman selametliği içinde ölmek daha iyi tabii. 11. hadisi şerif İzâ merre biküm ehlül yemeni yesukûne nisâehum ve yahmilûne ebnâehum alâ avatikihim ve innehum minni ve ene minhum. Yemen halkı sizin yanınızdan geçerken Yemenliler hanımlarını şöyle etrafına almışlar sevk ediyorken, evlatlarını omuzlarına almışlarken, sizin yanınızdan geçerken bilin ki fe innehum minni, onlar bendendir ve ene minhum, ben de onlardanım. Yani bu ne demek? Ben Yemenlileri seviyorum. O böyle hanımlarını koruyan, himaye eden, çocuklarını omuzuna alan, o öyle insanları, Yemenlileri seviyorum. Yani benim sevdiğimi bilin, onlara iyi muamele edin, misafirperverlik gösterin, acıyın filan demek. Çünkü Yemen halkı tabi fukara ama aşık, efendim dindarlıkları kuvvetli. Hani efendim Veysel Karani Hazretleri de onlardan birisi tabi biliyorsunuz. Onları böyle methetmiş Peygamber Efendimiz. Hakikaten de hac yapanlar bilirler. Şimdi tabi bu Suud'la arası açıldı Irak Harbi'nden sonra. Irak Harbi'nde Irak'ın tarafını tuttu diye Yemenlileri Suudlar sürdüler, çıkarttılar dışarıya. Efendim, onlar memleketlerine dönmüş oldu. Eskisi kadar Yemenli kalmadı. Oturumsuz filan olanları müsamaha ediyorlardı eskiden. Hiç etmiyorlar şimdi. Hoş insanlardı, gayretli insanlardı, ufak tefek koşturan, böyle şey yapan insanlardı. Allah selamet versin. Ve iza 12. hadis-i şerif İza merre ricalun bi kavmin feselleme raculun minellezine merru alel culusi ve redde min haulâi vahidun ecze. Bu da selamla ilgili bir hadisi şerif. Bir grup insan bir topluluğun yanından geçiyorken, kalabalık birkaç kişi, kalabalık oturmuş olan birkaç kişinin yanından geçiyorken, geçenlerden bir tanesi, bu oturanlardan bir tanesine Esselamu Aleyküm dese, oturanlardan bir tanesi de ve Aleykümselam dese kafi gelir. Yani hepsinin ayrı ayrı selam vermesine, hepsinin ayrı ayrı selam almasına efendim mecburiyet kalmaz, hacet kalmaz. Bu da kifayet eder. Biliyorsunuz selam vermekten almak daha önemlidir. Selamı almak bir mecburiyet oluyor. Yani ötekiler vebal altında kalır mı? Kalmaz. Yani bir tanesi aldı mı iş tamam olmuş oluyor demek.
Feselleme racülün minellezine merru alel culus. Culus, calis kelimesinin çoğulu. Oturanların üzerine selam verdi mi birisi? Ve redde minha ila vahidun. Oturanlardan birisi de selamı aleyküm selam diye karşılık verdi mi? İş tamam olur, sevap hasıl olur. Ötekilerin omuzundan vebal düşer, vebal olmaz demek yani. Hepsi bir ağızdan selam vermediler diye vebal olmaz. 13. hadis-i şerif. Bunu okuyup keselim neyse bundan sonrasını. İza müdihal fasıku gadiber rabbu vehtezze lizalikel arşu. Çok rivayetlerini şey yapmış. Enes radıyallahu anh'ten Ebu efendim rivayet edilmiş. Ebu Büreyde radıyallahu anh'ten radıyallahu anhum ecmain rivayet edilmiş hadis-i şerif. Sonuncu hadis-i şerif buyuruyor ki Peygamber Efendimiz İzâ mudihal fasıku. Fasık metholunduğu zaman. Fasık ne demek? Allah'ın emrinden sapmış, günah işlemeye dalmış insan demek. Fasıkın tarifi bu. Doğru yoldan sapmış, günaha dalmış insan demek. Fasık methedilirse, övülürse, aman sen arslansın, ağasın, paşasın, iyisin, hoşsuz, şöyledir, böyledir diye methedilirse gadbar Rab. Allahu Teala Hazretleri gazap eder bu işe. Methedene gazap eder. Fasıkını methediyorsun diye. Sonra vehtezze lizalikel arş. Allahu Teala Hazretlerinin arş-ı azamı bu medihten dolayı titrer. Sallanır, ihtizaz eder. Allah, aman ya Rabbi. Allah'ın sevmediği bir günahkar methediliyor diye arş titrer. Bu hatırınızda kalsın. Allah kızar, Allah'ın arşı titrer korkudan. Allah kızdı diye korkuyor tabii o da. Allah gazap etti diye korkuyor. Yani fasıka lüzumsuz yere medih yok. Bir insan doğru yolda yürüyorsa elini öp, ayağını öp, tamam iyi güzel ama günahkar ne diye övüyorsun? Hatta azarla ki şey yapsın. Hatasını bilsin, dönsün. Örnek olmasın. Hem günahkar, hem fasık, hem hatalı, hem yanlış yolda efendim, hem de efendim mevkii var, makamı var, parası var, pulu var diye etrafındakiler dal kavukluk yapıyor, övüyor. Allah kızar, arş-ı âlâ titrer. Öyle şey yok, öyle yapmayacak. Müslüman dobra dobra konuşacak. Hoşuma gitti. Dün akşam da anlattım bir yerde, burada dün akşam gelmeyenler de vardır. Osmanlı sultanlarından birisi bir alime haber göndermiş, gelsin bize ders versin diye, dini ders versin diye. O kadar dini ilimlere aşıksa gelsin burada dinlesin demiş. <laughs> Burada gelsin dinlesin demiş. Sonra demiş, ona söyle demiş, öyle avcılığı mavcılığı bıraksın demiş.
Devletin işlerine iyi baksın. Bu kadar insanın vebali omuzunda demiş. Efendim şöyle demiş, böyle demiş, nasihatler etmiş. Tabi gelen adam onu gidip padişaha söyleyemez diye, yemin et bakayım aynen söylediklerimi ona nakledeceksin değil mi? Yemin et bakayım diye bir de yemin ettirmiş. Öyle göndermiş. Başka bir alime gitmiş, o da aynı şekilde. Avı mavı bıraksın, devlet işlerine baksın, ciddi olsun, efendim ümmetin işlerinde ihmalkarlık göstermesin. Padişah olduğu halde övmemişler. Padişah olduğu halde efendim Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin'in çadırına gelmiş, kalkmamış yattığı yerden. Kalkılmaz mı? Normal olarak kalkılır. Yatıyormuş, uzandığı yerden kalkmamış. Kibirlenmesin, şey yapmasın diye. Hocası nasihat edecek. Aklını başına toplasın, efendim hatalı iş yapmasın. Fatih'in gene bir hocası var, Molla Gürani, aksakallı, ehli Kur'an, alim bir kimse. Efendim Fatih'i yetiştiren kimse. Fatih hizaya girmiyormuş, ele avuca sığmıyormuş, haşarıymış, Kur'an öğrenmiyormuş, hocaları saymıyormuş filan. Küçük daha. Haşarı bir yaramaz çocuk. Demiş ki 2. Murat babası vezirlerine, ya bizim oğlan hala Kur'an-ı Kerim'i sökmedi, Elif Bey'i öğrenmedi, hocaları saymıyor. Aman efendim demişler, Mısır'dan şimdi bir alim geldi, Molla Gürani diye, çok ciddi, çok alim, onu hoca yapalım, çağırın demiş. Demiş ki, hocam bizim Mahdum Sultan Şehzade Kur'an-ı Kerim'i öğrenemedi, yazıya geçemedi. Efendim hocalığını yapar mısınız lütfen Allah rızası için, işte Müslümanlığı öğrensin filan. Demiş ki yaparım ama yaparım. Tabii bir insanı yetiştirecek alimin vazifesi hakkı söylemek, öğretmek. Yaparım ama hak ettiği zaman da çakarım demiş. Döverim demiş. Nasıl istersen öyle yap filan. Gitmiş. Elinde değnek. Manisa'ya gitmiş. Manisa'da Şehzade Lalası yanında küçük, efendim hocam geldi diye karşılamış, marşılamış, oturmuşlar. Efendim haşarı ele avuca sığmıyor, gözümün önüne geliyor gibi oluyor yani. Şöyle kaşını kaldırmış, hocam demiş, o yanınızdaki sopa ne demiş. <laughs> Yani başkaları sopayla gelmiyorlar. Sezinlemiş bir şey. Efendim bu sopa ne? Ötekisi gayet ciddi, hiç gülmüyor filan. Bu demiş tedip sopasıdır demiş.
Tedip, adam etme, dövme sopasıdır. Eğer demiş derslerine çalışmazsan seni bununla döverim demiş. O gene kaşını kaldırmış, yani hocam demiş, ben ki padişah çocuğuyum, şehzadesiyim, beni dövmek nasıl mümkün olur, reva mıdır derken çat çat değnekçi iki inmiş, bakmış ki bu hoca başka türlü hocalara benzemiyor, öteki hocalara benzemiyor. Kısa zamanda <laughs> sökmüş. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmiş, daha nice şeyler öğrenmiş, daha işte Allah'ın, Resulullah'ın methettiği İstanbul'u fetheden ne iyi komutandır diyor. İstanbul'u fetheden insan olmuş yani. Öyle yetişmişler mübarekler. Öyle alimler. Hiç kimseye şey yapmamışlar yani. Bunu nereden açtık? Fasık bir insan methedildiği zaman Allah kızar, arş-ı azam titrer. Sözünden açtık. Nasıl olacağız biz? Dosdoğru sözlü olacağız. Dobra dobra olacağız. Hakkı söyleyeceğiz. Ama yumuşak söyle, ama sert söyle. Tabii yumuşak söylemek daha iyidir. Karşı taraftaki adamı doğru yola getirmek daha iyidir. Nush ile uslanmayana etmeli tekdir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Yani ilk önce nasihat, ondan sonra tekdir, ondan sonra ondan da uslanmıyorsa o zaman biraz da ceza gerekiyor demek ki. Ceza olunca iyi oluyor. Allah bizi her işi kendi rızası için yapanlardan eylesin. Kimseye dal kavukluk ettirmesin. Kimsenin önünde hor zelil etmesin. Mağlup mahcup etmesin. İslam'ın izzetini yaşamayı ve temsil etmeyi nasip eylesin. Ömrümüzü rızasına uygun geçirmeyi nasip etsin. Huzuruna sevdiği, razı olduğu bir kul olarak varmayı nasip eylesin. Cennetiyle, cemaliyle cümlenizi şöylece müşerref eylesin. Fatiha-i Şerife meal besmele.